Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA Mobile kadro yorumlaması yapıyoruz arkadaşlar. Burada başladım çünkü küçük bir şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bazı kişileri çıkarmıştım gruptan alt lige gelsinler diye. Ama dedim beni niye çıkardın? Yok böyle yok şöyle. Arkadaşlar hem videoyu izlemiyorsunuz hem de beni niye ligi, ligden çıkardın diyorsunuz. Ben zaten videoda söyledim. Hatta belki bildirimleri açmadıysa diye gruba da yazdım videoyu izleyin diye. Ona rağmen izlemiyor, hem de geliyor ligde duruyor. Ya gerçekten almayacaktım. Neyse dedim. yüz on beş gen altını çıkarttım arkadaşlar. E, çünkü bana yorumlar yazıyorsunuz ben işte yüz on beşten üstüm geleceğim diye. Gelecek olan gelsin arkadaşlar. Şu anlık e, gelecekleri yüz on beş gün al, alacağım. E, bir hafta boyunca alacağım arkadaşlar. Eğer gelmezse o çıkarttıklarımı yeniden alacağım arkadaşlar. Zaten bazıları hiç oynamıyordu. Baksana istek bile atmamışlar yani. on kişi çıkardım, dört kişi dönmüş. Diğerleri zaten oynamıyordu. Yani arkadaşlar oynayan kalır. Bu kadar basit. Ben her gün oynuyorum zaten. Neyse arkadaşlar hemen kadro yorumlamaya geçelim. Yani Discord'da. Hadi geç. Arkadaşlar Discord'a hemen geldik. Şimdi arkadaşlar genellikle kadro yorumlama, paket açılımı, paket, paketten ne çıktıysa diye. Bugün çıkardım bir Pavard, bende Pellegrini çıktı. Bir de kötü bir şeyler çıktı. Çok iyi değil. F F'de bayağı iyi çıkarmış. Yani doksan dokuzluk bayağı bir para eder. En az üç buçuk milyon eder. Şöyle bir bakalım öneri var mı? O F F'nin kadrosu. Kadro güzel ama sağ bek değişmesi lazım her türlü. Sağ bekte e, şey kullanabilirsin. Ben kimi kullanıyorum? Abi ben sağ bekte kim kullanıyorum? Ha, Pavard'ı kullanıyorum. Evet, Pavard alabilirsin. Sonra değişik bir dizilişim var. E, Meo yerine sağ orta saha mı oynatıyor yoksa sağ orta saha mı bilmiyorum ama e, bir Kim Migane bir Hazard satıp böyle full Meo dizebilirsin. Ucuzlayacak zaten Tost'tan sonra. Forvetleri şu anlık idare eder. Tost'ta zaten full ucuzlayacak. Bayağı haller falan alabilirsin diye biliyorum. Güzel. Kimyan biraz düşük. Gen de düşük de biraz kimyan ve genini yükseltmen lazım. Sol bek kullan. Her türlü bir tane. Ve Beckham'ı niye kullanmıyorsun? Beckham'ı kullan. Net kullan yani. yedi milyonu var. Büyük ihtimalle Tost'u bek Tost Tost diyorum hep ben ya. Tost etkinliğini bekliyor. Bir şey yazmamış. Bu da bizim Dorge'nin hesabı. Öneri var mı? İyi bir stoper almayı düşünüyorum demiş. Niye böyle değişik çıkıyor ya? Böyle değişik ekran görüntüsü bak. Kaleciyi değiştir diyorum. Büyük ihtimalle kimya için tutuyorsun ama gerek yok. Gerçekten gerek yok. Çünkü iki tane var zaten. Hem Barnes var hem Beckham var. E, sol stopere de bir tane İngiliz aldığın zaman Barnes'la oyuncu, uyumu çok güzel olur, olur yani. Kadron şu andan çok güzel yani, bir stoperlerin değişmesi lazım. Bender niye almadın sen? E, Bender alıp tam Skriniar yerine koyabilirsin. Skriniar'ı sola alabilirsin. E, buradan çıkartacağım bence Marquinhos'u çıkart. Veya Marcelo da olabilir. Sen tercih yap arasında.
Ee, sen bilirsin ama Bender'i al yani. Bender'i niye almadım bilmiyorum ya da o zaman eskiden attığı için olabilir. Hızlıca geçelim hemen şöyle yüz on iki genlik. yüz yapmış Griezmann'ı, çok güzel gözüküyor. Ben de yapmayı planlıyorum. Şöyle baktığımızda büyük ihtimal derece düşük, onun için gen düşük. Kaleciyi değiştir. Beckham'ı doksan beş yap. Ee, belki Ronaldo'yu satıp e, kaleci alabilirsin. Ben Handanovic'i sattım zaten. Değişik şeyler oldu. Benim coins biraz arttı. E, gen yükseltmesinde görürsünüz zaten arkadaşlar. Tamam. Öneri var mı demiş. Zaten arkadaşlar attıkları zaman bizimkiler de böyle önerisini falan yazıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Yani herkes belki daha ilham verici olacak. Evet arkadaşlar, bunu ben de yapmayı düşünüyordum ama yapmadım. Ne diyeceksiniz? Şimdi ben sol kanat Griezmann, Asensio ya. Rooney yerine ben Paco'yu alacaktım. Hem e, şey İspanya hem İspanyalı Asensio ile orta sahada Isco alacaktım yani. Tam benim yapacağımı yapmış. Ama biraz gen, düş-, gen düşüklüğü olmuş. E, bence kimya şu anlık çok iyi. Onun için De Jong'u değiştirmen lazım. Stoperlerin falan her şeyini iyi, bir De Jong'u değiştir. Beckham'ı yükselt yani doksan beş yap artık yani. Kalecinin de şu anlık dursun yani. Büyük ihtimalle bütçe, oha, yedi buçuk milyonu varmış lan. Dur, o zaman büyük ihtimalle yine tost etkinliğini bekliyor. Tost etkinliği diyoruz arkadaşlar bunlar. Tost değil, tost etkinliği. Hemen böyle gelelim. yüz on üç genlik bir kadro. Ee, her türlü dizilişi değiştir direkt. üç buçuk milyon coins var diyor. Çünkü sağ orta saha dizilişe geçebilirsin. Ee, bak Çorluka'yı çıkart, tamam mı? Ee, bir tane beşli savunma vardı. Daha demin Dorge'de vardı Barnes falan. Ortaya hatta M O veya M D O veya M O direkt alabilirsin. Yani coins'in de var. Stoperler güzel. Sağ bek ve sol beki kesinlikle değiştir. Kimyan iki yüz dört. Evet, büyük ihtimalle şeyden, Shaw'dan alıyor bayağı bir kimya. E, Müller'den de alıyor. Sen full kimyayı oynamışsın ya. Karşı atak kas. Net yani bu kadar kimyayla. Yenine yükseltsen iyi olur. İlk paketten power çıkıyor. Bana mı sadece ya? Ya herkese çok iyi şeyler çıkıyor. Sadece bana kötü çıkıyor. Şöyle geçtik. Ronaldo'yu üç nokta altıya almış galiba, daha şeydi. Daha pahalıydı, onun için öyle atmış. Pique çıkartmış. Biz ne çıkarttık? Biz daha iyi çıkarttık. Biz Robertson çıkarttık. Sanchez çıkartmış. Oha, yüz yetmiş altı milyon ne ya? Beckham ve Sancho. Bize hiç oyuncu çıkmadı ya. Hatta yakın zamanda bir paket açılımı gelecek. Onu da halledeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle geldik. Kimin kadro böyle şimdi gen yükseltme yapmayacağım. Tosta bir santrafor M O almayı düşünüyorum.
Ha, Premier Lig ver demiş. Bir de ne stoper, santrafor ve Meo. Şu anda kadron evet. Yani diğerlerine hiçbir sıkıntı yok. Bence kimya için biraz Matip'i Sanchez yerine çekebilirsin. Çünkü Sanson ve Mount şey Premier Lig olduğu için Matip daha uyumlu olur. Ee, bir tane ikonum var. Ee, Beckham'ı niye kullanmıyorsunuz? Ben anlamıyorum ya. Cidden yani. Sağ kanat güzel. E, Premier Lig olduğu için büyük ihtimalle onu tercih ettim. Zaten evet, oradan güzel. Santrafor da güzel. Santrafor değişti ya. Ben özelliklerine baktım ama gerçekten mükemmel yani. Geçelim. Zaten Muslera yüz altmış sekiz. Ben yüz, yüz bine mi ne satmıştım. Bu da ne? Bu kimin kadrosu ki? Bir bakalım. Bu başka birinin kadrosu ya da F F'nin mi? Daha demin baktık ya da gen yükseltmesi yapmış olabilir. Ben Vidal alacaktım. Almadım. Haller. Güzel yani, genellikle güzel bir kadro. Beckham doksan altı. Bence arkadaşlar doksan altı doksan yediyi yükseltebilirsiniz de. Ben direkt yüz yapmayı planlıyorum. İyi bir coins geçerse. Şurada baktık, aradaki farkı bulun diyor. Vallahi troll ekipler. Bir bakalım bulabileceğiz mi? Şimdi hemen şöyle. Gen düşmüş. Martial, oha, bu kadar da kolay olmaz ya. Martial'de iki gen fark ediyorsa. Değişik <laughs> değişik şeyler atmışlar ya. Neyse arkadaşlar, zaten kadrolar bu kadar olsun. Gerçekten çok iyi kadrolar var. Yine e, şu an en fazla yüz yirmi üçü gördük galiba. Yani en yüksek değişik bir olay da yoktu yani ama doksan dokuzluk çıkaran vardı, o güzeldi. Güzel bir coins kasanlar var. Pike çıkartan var. Ayarlayacağız bakalım ünlü olan kim olacak acaba. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Zaten geç saatlerde çekiyorum. Zaten görmüşsünüzdür arkadaşlar. Neyse, bugünlük videom bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.